İyi akşamlar. Herkese merhaba.
İyi akşamlar herkese. Neredeler?
Evet Umut, bugün sendeyiz. Bugün okulda ne yaptın bahsetmek ister misin?
Hı hı anne, çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu Umut? Ne oldu?
Anne, biliyor musun?
Bilmiyorum, anlatırsan öğreneceğim.
Anne, bugün arkadaşların birbirleriyle maskelerini değiştirdiler.
<gasps> Bu çok kötü bir şey. Neden peki?
Onun maskesi daha güzelmiş. Ötekinin maskesi daha güzelmiş. Hepsi birbirleriyle maskelerini değiştirdiler.
Ama bu çok yanlış. Sen söyledin mi peki?
Hı hı, söyledin anne. Hepsine söyledin. Ana dini dinlemediler. Değiştirdiler. Anne, sana bir şey soracağım.
Efendim Umut, sor bakalım.
Sen eğitimlerinde öğretmenlerine, annelerine söyleniyorsun.
Söylüyorum ama demek ki çok fazla kişiye ulaşmamış. Ama buradan söyleyebilirsin. Çünkü bu videoyu kanalımıza yükleyeceğiz.
Ha, tamam anne. Çok güzel. O zaman söyleyebilir misin anne sen?
Evet, tüm anne ve babalar lütfen çocuklarımıza renkli maskeler takmayalım. Çünkü anaokulu ve ilkokul birinci sınıf çocuklarımız maalesef ve maalesef senin masken benimkinden daha güzel, onunki benimkinden daha cici deyip birbirleriyle maskelerini değiştiriyorlar. Ve bu virüs maalesef biliyorsunuz yayılıyor, yayılmaya da devam ediyor. Yani siz de engellerseniz en azından sesimiz birkaç kişiye daha duyurulursa, yani duyurabilirsek ne mutlu bize.
Evet anne, çok mutlu oluruz. Ben okula gitmekten çok mutluyum. Çünkü arkadaşlarını çok özlemiştin.
Evet, biz de çok özledik okulu. Sen Zencefil de, sen de, Utku abin de evde çok sıkıldınız. O yüzden artık her şey normalleşsin. Siz de güzel güzel okulunuza gidin.
Evet anne, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen birbirlerinizle maskelerinizi değiştirmeyin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese tekrar.